Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Limyra Antik Kent'ten bahsedeceğiz biraz. Limyra Antik Kenti Antalya'nın Finike ilçesinde bulunuyor. Finike Elmalı yolunda yaklaşık dört kilometre gidildikten sonra kahverengi bir tabela sizi karşılıyor. Aracınızı kolayca bırakabilirsiniz. Park edecek bir alanda bulunmakta. Giriş yedi buçuk lira. Eğer müze kartınız varsa kartla da girebiliyorsunuz. Yolun kenarında Limyra'nın tiyatrosu bulunmakta. Tiyatro milattan sonra yüz kırk bir yılında büyük bir depremle yıkılmış. Zengin Opramaos tarafından da yeniden yapılmış. Limyros çayıyla doğu ve batı olmak üzere bölünmüş iki ayrı ada halinde. Size biraz da bilgi verelim buranın tarihiyle alakalı. Limyra Antik Kenti milattan önce beşinci yüzyılda kurulmuş. Bizans döneminde ise bir piskoposluk merkezi olarak da önem kazanmış bir yer. bin iki yüz on altı metre yükseklikte bir tepenin eteğinde ve yol üzerinde bulunuyor. Limyra Antik Kenti bin dokuz yüz yetmiş yılından beri Avusturyalı arkeologlarca kazılmaktaymış. Değişik dönemlere ait buluntular hem bölge tarihini aydınlatmış hem de Antalya Müzesi'ne çok önemli buluntular kazandırmış durumda şu an. Yolun alt kısmında ise çok büyük bir sütun başı var. Buraya Sütunlu Cadde deniyor. Diğer ören yerlerinden farklı olarak yanınızda mayonuz varsa Sütunlu Cadde'de yüzebiliyorsunuz. Limyra'nın adı Likçe yazıtlarda Zemuri olarak geçiyormuş. Bu da şehrin en azından İsa'dan önce beşinci yüzyıldan itibaren yerleşim gördüğünün kanıtıymış. Suyun sıcaklığını merak edenlere söyleyelim. Su tabii ki buz gibi. Soğuktan kramp giriyor diyebilirim ayaklarınıza.
Çok soğuk. Ayaklarım sancıdı soğuktan.
Ah!
Kayaların içinden kaynıyor.
Sütunlardaki yolun devam ettiği yerde, az ileride çınar ağacının orada oldukça güzel, gölgeliği oldukça büyük bir yer var. Orada dinlenebilirsiniz. Hatta soğuk suyu severim derseniz yüzebilirsiniz de. Oldukça sakin, sessiz bir yer. Bölgedeki deniz ve plajları gezdikten sonra burada da güzel vakit geçirebilirsiniz. Yalnız etrafta kafe veya benzeri bir yer yok. Yiyecek veya içecek satılmıyor. Ancak yol üzerindeki marketlerden bir şeyler alabilirsiniz buraya gelmeden önce. Kayaların altından çıkan sular antik yolu su yatağına çevirmiş. Arka tarafta öğrenciler kazıya devam ediyor görüyorsunuz. Çalışmalar depolama alanı olarak kullanılıyor. Tabii insan buraları gezdiğinde hayrete düşüyor. Yüzlerce, binlerce yıl. Bu medeniyetlere nasıl ev sahipliği yapmış? Sanatta ne kadar ileri olduklarını bugün daha net görebiliyoruz.
Kanalımıza abone olur, Instagram sayfamızdan da bizi takip ederseniz çok seviniriz.